Sonunda tsb güncelleme geliyor. Bu anı ne kadar uzun süredir beklediğimi bilemezsiniz. Tam 3 aydır aralıksız bekliyorum. Ama bir sorun var. Bu güncellemede 3 ay bekletecek ne vardı acaba? Evet, sanırım cevabı ben biliyorum. Taze patates kızartması abimiz. 3 ay boyunca biz bu güncellemeyi beklemekten yerde yapışırken adamsa televizyonda rahatça çay kahvesini içiyordu. Oyuna güncelleme getirsene. Güncelleme, güncelleme, güncelleme. Evet, ne zamandır bir güncelleme duyurusu veya bir işaret falan bekliyoruz değil mi? Ama merak etmeyin, sonunda o işaretlerden birisi geldi. Bu videoda öyle güzel şeyler inceleyeceğiz ki izlerken çok zevk alacağız. Çünkü The Strongest Battlegrounds'ın yapımcıları birkaç tane video paylaşmış. Birkaç tane video izledikten sonra hem değerlendirme yapacağız hem de birkaç teori ortaya koyacağız. O zaman hazırsanız ilk videomuza geçelim. Bu çok iyi. Tamam, birazcık heyecan yapmış olabilirim ama önemli değil. Çünkü bu karakter ne biliyor musunuz? Bence kesinlikle Monster Garou. Nereden mi biliyorum? Çünkü ultisinde sadece bir tane skill var. Ve o da sadece... Yani sizce başka hangi karakterde bu tür kırmızı bir şey çıkabilir? Ayrıca yeni skill gelmemişken. İki ihtimal var. Ya Chilled Emperor ya da Monster Garou. Chilled Emperor'da böyle bir şey olamayacağına göre o zaman Monster Garou. Olay bitti mi? Bitti. Size bir soru sormak istiyorum. Sizce TSB'deki en büyük sorun nedir? Tahmin ettin mi? Ettiysen cevabını veriyorum. Tabii ki de ping sorunu. Pinginiz böyle 300'de olduğu zaman vurma tuşuna bastıktan... Bir saniye durur musun? Vurma tuşuna bastıktan tam 2 saniye sonra etki ediyor. Bakın şimdi ileri dash atmak istiyorum ve Q basacağım. Bakalım ne olacak.
Bro, I'm really about to get.
Kanka vuramıyorum, yapma. Aura kasıyorum, 300 ping aurası. Beğendin mi? Oh my gosh bro. Bende de bu var kardeşim. Bu da var istiyorsan. Bunu da gösterebilirim. Bu da mı yetmedi? Bunu da gösterebilirim. Yanıma niye Ömer geldi? Bro, I have 300 ping. Oğlum İngilizce de mi bilmiyorsun? Bir dakika. Orada bir şey gördüm. Az önce bir ez mi yazdı?
Hiçbir şey yapamıyorum. Çok ping var. Şimdi bu toksiği ezmemi bekliyorsunuz değil mi? Ama önce size güzel bir fırsattan bahsetmem gerekiyor. Eğer videonun açıklama kısmındaki verdiğim linke tıklayarak hesap.com.tr'ye kayıt olursanız sağ üst kısımdan çekilişlere basıp buradan aşağı inerek benim çekilişime katılabilirsiniz. Ve çekilişin bitmesine 3 gün kaldı. Yani bence acele etseniz iyi olur. Ve sadece bu değil, Robux'larda Kasım indirimleri de başladı kankalar. Yani şu anda %30 indirim bulabilirsiniz. Ve Roblox'a göre gerçekten çok daha ucuz. O yüzden isterseniz buradan da Robux alabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmuş olursunuz. O zaman sizi fazla sıkmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Toksiklerden nefret ediyorum. Neyse, bence burada duralım, yoksa ben bu toksikleri 5 saat boyunca ezeceğim. Artık konumuza geçelim. Sence konumuz güncellemeyken neden ben ping konusunu açtım? Çünkü bu güncellemede ping sorunu da çözülüyor. İşte tam da bundan bahsediyordum. Evet, burada gördüğünüz gibi ranked sistemi inanılmaz bir şekilde değişmiş. Artık sol üste gelip buradan ayrı bir server'a girmenize gerek yok. Artık dual'e girmek için bu kısma gelmek zorunda değilsiniz. Direkt bu arayüzden ranked olup olmayacağını, ping çıkmaması için en iyi pinginizin olacağı sunucuyu ve yeni gelen 3 vs 3 modunu oynayabileceksiniz. Ve bu gerçekten mükemmel. Çünkü hepinizin tanıdığı ve benim de çok sevdiğim Furkan, Berkcan ve ben 3 vs 3 oynayabileceğiz. Ama buradaki kesinlikle en önemli şey server seçimi. Bu özellik sayesinde gerçekten de bütün sorunlarım ortadan kalkacak. Ayrıca arkadaşlarınızı bu taraftan ekleyip ranked veya olmayacağını ayarlayıp direkt maça istediğiniz serverda başlayabilmek kesinlikle mükemmel bir şey. Ve fazladan 3 vs 3'ün getirilmesi de çok iyi. Çünkü ben bu özelliği gerçekten de çok iyi kullanacağım. Ve bana kalırsa en güzel ve en önemli güncellemelerden biri kesinlikle buydu. Oyuna bunun getirilmesi dual kısmını mükemmel bir tarafa çevirecek. Neyse, şimdiki ön izlemede ise benim kafamı çok karıştıran ve sizden yardım istediğim bir güncelleme var. Ben şimdi ortaya birkaç tane teori atacağım ve en doğru olan neyse siz de ona göre bir oylarsınız artık. Gördüğünüz gibi burada bir Cosmic Garo görüyorum. Evet, gerçekten de bu bir Cosmic Garo, yoksa başka bir açıklaması olamaz yani. Ama oyunda madem Cosmic Garo olacak, o zaman neden Monster Garo var? 3 tane Garo formu mu olacak? Normal Garo, Monster Garo ve Cosmic Garo olarak 3'e mi ayrılacak? Ben tam olarak anlayamıyorum. Yoksa bu sadece bir emote mu olacak? Yoksa yeni gelecek bir karakter mi? Ya da ultisini açtıktan sonra 3. skill'de kozmik olarak mı karşımıza çıkacak? Yani bunun bir sürü açıklaması var. Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bu Cosmic Garo'ysa ne olacak? Karakter mi olacak? Emote mu olacak? Aa, beynim yandı gene. O yüzden sizden yardım istiyorum. Yorumlar kısmına en yakın ne olma ihtimalinin olduğunu yazın. Çünkü benim aklıma maksimum bunlar geliyor. Bu kadar çok şey konuşmuşken son ön izlemeye hazır mısınız? Çünkü bu göstereceğim ön izleme TSB evrenindeki en değişik güncelleme olacak. Çünkü TSB'nin yapımcıları 3 yıldır düzenli olarak koruduğu şeyi değiştirmeye karar verdi. TSB'nin haritası. Biliyorsunuz ki TSB yaratıldığından beridir sadece bu map'i kullanıyor ve hiçbir şekilde oynamadı. Oynadığı birkaç ufak şey vardır ama her zaman bu map'ti. Benim başladığım zamanlarda böyleydi en azından. Jump Showdown, Jutsu, Jutsu Beatdown gibi map'i büyük ve kocaman bir harita eklemeye karar vermiş. Şimdi eğer böyle bir şey gerçekten de TSB eklemeye karar verirse bu map'in düşük bütçeli cihazlara çok fazla etki edeceğini düşünüyorum bir yerde. Çünkü bu map'e kıyasla çok daha fazla part olacak ve gerçekten çok fazla. Ve eğer böyle bir map eklerlerse bu oyunun hiç TSB benzeyeceğini düşünmüyorum. Çünkü benim için bambaşka bir oyun olur. Yani şu map'i bir daha göremeyebiliriz kankalar. O yüzden bence şimdiden vedalaşsanız iyi olur. Şimdi aklım biraz karışık. Sence bu map'i eklemeleri güzel mi yoksa kötü mü? Şimdi benim cihazım iyi olduğu için çok da umurumda değil. Ama şöyle, eğer gerçekten de bu map'i eklemeye karar verirlerse bu map'i çok özlerim. Ama ciddi anlamda. Sonuçta ben bu oyunu gerçekten de 2 yıldır falan oynuyorum. Ciddi anlamda 2 yıldır oynuyorum. Ve 2 yıl sonra böyle bir şey görmek benim için çok daha farklı bir şey olacak. Ayrıca Berklas'lara sordum bu map'e gelmesi iyi midir diye. Ve Berklas'ın kendisi bana dedi ki eğer bu map'i eklerlerse runner'lar yaşayacak. Doğru mu? Doğru abi. Hani şöyle bir map'te bilmiyorum, hani runner'larla yaşamak biraz zor olacak ya. Ama dürüst olmak gerekirse biraz farklılık olur ya. 2 yıldır aralıksız bu map'te oynuyorum ve hani farklı bir şeyler görmek isterim açıkçası. Hani böyle ne bileyim farklı bir map falan. Ayrı bir deneyim olur ama özlerim miyim? Kesinlikle özlerim. Yani bu ön izlemelerin hepsi bu kadardı. Ve bunlardan yola çıkarak gerçekten de çok büyük bir güncelleme bizleri bekliyor. Belki de adamlar gerçekten de 3 aydır sadece televizyon izlemeyerek çalışıyor. Bu güncelleme gerçekten de TSB'deki en büyük güncellemelerden biri olacak. KJ'den daha büyük. O zaman ne dersiniz? Belki de like atarsanız bu güncellemeyi çekebilirim ha. Şöyle bir 2000 like gelirse çok yakında bu güncelleme benimle beraber ve sizlerle beraber yayında olacak. O zaman ben GabLes ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.